Günaydın de Melis. Merhaba de, herkese merhaba. Biz kalktık. Kızımla oyun oynuyoruz şimdi. <laughs> Birazdan da kahvaltı hazırlayacağım. Hatta şimdi hazırlamaya başladım bile. Tuğba da edit yapıyor. İşte birazdan yemeğimizi yeriz. Sonra ben fitness'e gidip oradan da işe geçerim. Bugün çalışacağım çünkü yine. Yoksa yoksa gitmeyecektim fitness'e çalışmasaydım. Sen ne anlatıyorsun? Ne? Sabahtan beri bir geveze, bir geveze. Hiç ağzı durmadı. Ne yedin kız rüyanda? Rüyanda ne yedin? Bütün annelerin anneler günü kutlu olsun. Annelerimiz bizim için çok çok ama çok değerli. Yani onlar bizim her şeyimiz, onlar bizim meleğimiz diyebilirim. Bizim için her şeyi yapıyorlar. Bütün annelerin gerçekten anneler günü kutlu olsun. Değil mi kızım? Sen de de, anneciğim de. Anneler günün kutlu olsun de. Ben seni çok seviyorum de. Sen benim için her şeyi yapıyorsun. Geceni gündüz, gündüzüne katıyorsun. Ama, ama uykunu feda ediyorsun de. Sen benim her şeyimsin, meleğimsin, güzel annemsin de. Süper annemsin de. Anneler günün kutlu olsun de. Seni çok seviyorum de. Tuğba'cığım anneler günü kutlu olsun. Melis sana, yani sana sahip olduğu için gerçekten çok şanslı. Yani onun annesi olduğun için gerçekten çok şanslı. Çünkü çok iyi bir annesin gerçekten. Çok çok iyisin. Yani Melis için her şeyi yapıyorsun. Hiç uyku demeden yani resmen geceni gündüzüne katarak Melis için uğraşıyorsun. Anneler günü kutlu olsun canım. Annesine anneler günü için bir şeyler yazmış. Bu Melis'inki. Canım annem diye. Bu da benimki. Bunu da ben yazdım Tuğba'ya. Anneler günü için. Hediyesini henüz almadım çünkü e, Tuğba kendisi seçmek istedi hediyesini. Ben de <laughs> benim işime geldi daha doğrusu. Çünkü ben o zaman yani seçmesi zor oluyor tek başıma. Benim de işime geldi sayılır. Beraber çıkıp Tuğba'ya en güzel, en layık hediyeyi almaya çalışacağız. Değil mi?
Herkese günaydın. Bugün Anneler Günü. Herkesin Anneler Günü'nü kutluyorum. Allah annelerimizi başımızdan eksik etmesin. Onlar bizim her şeyimiz. Aslında böyle günleri pek kutlamayı sevmem çünkü her gün Anneler Günü olması lazım. Hani Sevgililer Günü'nde yani her gün birbirine ne kadar birbirini çok sevdiğini göstermen lazım. Bu tür günleri pek sevmem ama e, yine de kutlaması, küçük bir kutlama yapmak yine de hoş oluyor. İlan da Kart almış bana, bu sabah verdi. <laughs> Bir tane. Bu Melis'ten. Bunu Melis bana almış. Ne yazıyor içinde? Canım annem. Benim için gecesini gündüzüne katan, uykuyu hiçe sayan, hayatını bana adayan, dünyanın en iyi, en güzel annesisin. Süper annesin benim. Süper annemsin benim. İyi ki benim annemsin. Seni çok ama çok seviyorum anneciğim. Anneler günün kutlu olsun. Biricik kızın Melis, sponsor babam yazmış. <laughs> Sponsoru babasıymış. İlan da bir tane e, kart alıp da içine bir şeyler yazmış ama onu paylaşmayacağım. O özel kalsın. E, bir tane de bir hediye almak istemiş. E, charm almak istemiş. Benim hani Pandora'nın e, bilekliğim var. Ona öyle güzel özel günlerde charm alıyor. Ama bu sefer e, almak istemedim dedi. O yüzden pazartesi veya salı günü beraber gidip bana bir şeyler alacakmışık. O her zaman güzel. O yüzden bugün böyle ikimiz de annelerimizi aradık, konuştuk, öptük, kutladık. İlhan işe gitti. Ee, Melis de şimdi Melis'in üstünü giydireceğim çünkü hala daha pijamanın içinde duruyor. Arkada laptopta dünkü vlog yükleniyor. YouTube'a upload yapılıyor. Ay, yürüyecek mi? Come on. Dur. Dur bakayım. Ha, gel. Üstüne mi oturacaksın yine? Ters oturuyorsun ama. Melis'in üstünü giydirip şimdi bak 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 ayağa kalkıyor bak. Bak Allah'ım <laughs> ne kadar tehlikelisin dur. <laughs> Üstünü giydirip biraz sonra yatıracağım çünkü e, uyku vakti geldi. Hey, ne yapıyorsun kız sen? Biraz tehlikeli değil mi öyle? <laughs> Ters gitmeyi daha çok hoşuna gidiyor çünkü buraya yüklenerek destek alabiliyor. Biraz burası biraz alçak kaldığı için böyle oturmayı daha çok seviyor. <laughs> Cimcime. Cimcime. Ya, goed zo. De ayağa kalkmasan bebek daha iyi olur. Kom maar. Ja, kom maar. Kom maar, kom maar. Kom maar, kom maar. Hoppakee. Zo. Aferin. Goed gedaan meisje. Ja. Ayağa kalktığında daha çabuk düşersin ve daha hızlı düşersin. Yeah. Aferin. Şu saçları arkaya doğru bağlayacağım artık. Uyandın mı?
Ne vuruyorsun sen öyle? Baby phone'u mu dövüyorsun sen? Baby phone'u mu dövüyorsun sen? Sesler geldi anne. Ah. Ay. Buraya mı yatacaksın? Okay. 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 Rüzgar sesini duyuyor musun? Gel yat buraya. Ne? Yatmayacağım mı? Ja, goed zo. Hey. <laughs> Goed zo, meisje. Hey. Goed. Hmm. Gözler ne öyle? Göz mü kırpıyorsun anne? Rüzgar sesini duyuyor mu? Duyuyor mu ne kadar çok rüzgar? Ya. Rüzgar sesi mi uyandırdı seni? Ne? İyi uyudun ama. Saat kaç? Saat bir. on birde. Ay, tam iki saat uyumuşsun. Yeah. Yeah. İki saat. High five. High five. Elim havada kalmasın kız. High five. Bırakacağım havada. Yeah baby. Goed zo. <laughs> He. Aşkım benim. Dışarı çıkalım mı? Çıkalım mı dışarıya? Kapalı bir yer bulsun mu anne? Birkaç günden beri doğru düzgün dışarı çıkmadın ha? Evde kapalı kaldık. Bisikletine de binemedin. Oh aşkım benim, kendine gel bir. Okay. Ben de şimdi Melis'e kıyafet seçiyorum. Ee, kahvaltıdan sonra yatırmak istedim ama o kadar rahat görünüyordu ki pijamaları içinde değiştirmek istemedim. Zaten hemen yatacak diye değiştirmedim. Ama şimdi <laughs> değiştirmemiz lazım. Ee, ne giyebilir? Şunu giyebilir mi? O kadar çabuk büyüyor ki artık dolabını tekrardan değiş yapmam lazım. Hani elden geçirmem lazım. Ay ne giysin? Olmuş. Cici annesinin saçını da taramak istermiş. Sonra attı. Şunları kaldıralım. Hı hı. Hatta gidelim mi bebek? Ha? Melis, hatta gidelim mi? Gidelim.
Ne okuyorsun? Ha Melis? Ne okuyor Melis? Hava ne kadar berbat olsa da bizi içeride tutamaz. Kızı biraz e, gezdireceğim. Kendim için değil var ya, ben evde koltukta ne kadar rahat olurdum anlatamam. Çünkü çok yorgunum. Ama Melis hava alsın, insan yüzü görsün istiyorum. Benden başka. <laughs> O, o yüzden çıktım yine de e, direkt önce bir yerde oturup Melis'le bir şeyler yemek istiyorum. Çünkü öğlen vakti geldi. Ay, havalar böyle ısınsa da <sighs> ne güzel olur. Güneş açsa. Her gün yürüyüş yaparım ben Melis'le. Ne güzel olur. Ya değil mi? Her gün yürüyüş yapardık be kızım. O günleri de gelecek. O günleri de göreceğiz inşallah. Dışarıda hala yağmur yağıyor. Bilmiyorum duyuyor musunuz? Rüzgar, yağmur. Evet, felaket. Ve hiç sevmiyoruz. Hollanda'nın tipik havası ama. Can mı? Burayı da basamazsın. Anne bassın senin için. Hadi sıfır. <laughs> Basamazsın kızım. Şimdi onun içindesin, bağlısın, tamam mı? Başka zaman. Çarşıya geldik. Şimdi çarşının içine giriyoruz. Yukarı çıkıyoruz. Önce hemen bir yemek yiyeceğiz. Melis çok acıkmıştır.
Eve geldik. Kötü havayı, nasıl derler Türkçe'de? Survive. Hayatta kaldık. <laughs> Melis ne yapıyorsun? Etrafımdan, ben böyle ayakta duruyorum ya. Etrafımda böyle dolanmayı çok seviyor. Böyle böyle dolanıyor. Bu arada ben sabahleyin mavi bir kazak giymiştim. Ama yeşil pantolonumu giymek istedim. Yeşil ve mavi. O yüzden <laughs> siyah giydim. Bak. Görüyor musunuz? Hi bebek. O ne? Tokan düşmüş. Sütünü içtin mi? İçmişsin. Aferin benim kızıma. Eve geldiğimizde süt vermiştim. Bir şişesini içmiş. Goed gedaan Melis. Gösterelim mi neler aldık? Ha bebek? Küçük alışveriş yaptık dışarıda. Ben kendime bir şeyler aldım. Melis'e de birkaç bir şey aldım. Gösterelim mi? Çok bir şey değil. Azıcık. Ha? Çok da kalabalık değildi. Ya bugün anneler günü daha kalabalık olur diye bekledim. Hani millet ne bileyim gezer falan diye ama o kadar kalabalık değildi. Melis, annenin deneyeceğim mi Melis? Kijk eens. Deneyeceğim mi? Is lekker. Ne? Melis'e pijama aldım. Vlogları takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Melis'in pijamaları sürekli küçük geliyor. Değil mi? Çok çabuk büyüyorsun guys. O yüzden ben de bir beden büyük aldım. Yani Melis aslında şu an yetmiş dört seksen giyiyor. Ben de seksen altı aldım. O yüzden görüyor musunuz? Bayağı bir büyükler ama hani pijama ne olacak ki dedim kendi kendime. Kollarını kıvırırız. Bu da böyle ayağı şuraya kadar gelse oh sıcacık. Bir şey olmaz. Bunların üç tanesi bir paket içinde geliyor. Bir tane mavi var. Desenli. Hayvanlar var. Fil, zürafa. Bir tanesi çiçekli, pembe. Bir de polka dot siyahlı, şey siyah nereden çıktı? Pembe, e, <laughs> beyazlı, yeşil e, şeyleri var şurada kollarında. Güzel, benim hoşuma gidiyor zaten bebekler için böyle cıvıl cıvıl şeyler. Sonra Hema'dan ucuzluk vardı. Bunlar normal fiyatını aldım. Üç tanesi, e, üç tanesi on euro.
Bunları da Hema'dan aldım. Ucuzluktan aldım. Şu çok hoşuma gitti. Renkleri falan ilkbaharda. Ne yazıyor üstünde? You are so very very lovely yazıyor. Bir de bir çiçek. beş liraydı. Kolları yeşilli. Ne kadar güzel değil mi? Rengarenk. Bir tane de elbise aldım. Bu da beş liraydı. Şöyle. Elbise cepleri var. Yani öyle süs değil. Gerçekten cebi var. <laughs> İçine birkaç kuruş koyarız ha Melis. Hı? Paran olur kızım. Ha Melis? Okey, sen yine çok meşgulsün. Çok beğendim. Rengi de tam ilkbaharlık. Sonra Melis'e Hema'dan, bu ucuzlukta değildi, bu normal fiyattı. Bir oyuncak aldım. Yumuşacık. Uzun kolları, bacakları var. <laughs> Çok şirin bir şey. Bunu aldım. Bununla da bayağı bir oynadı, sevdi. Arabanın içinde kulaklarını falan sürekli yaladı, yedi, çiğnedi. <laughs> Bir tane de Hema'dan Baby Good Night Bath aldım. İçinde lavender oil. Türkçe'de herhalde lavanta, lavanta yağısı diyorlar. Bu çok güzel. Kokusu falan da güzel. Melis için bunu kullanıyorum. Hemen. O senin. Sonra kendim için Primark'tan bir toka aldım. Şöyle toka. Görüyor musunuz? İçinde ince bir tel var. O yüzden hani rahat, kullanışı rahat oluyor. Ben böyle tokaları seviyorum. Liraydı. Bir de ucuzluktan şu iki şörtü aldım. İkisi de aynı ama farklı renk. Çok hoşuma gitti. Şunun rengine bayıldım zaten. Görüyor musunuz ne kadar güzel bir renk. Çok ince. Ee, kumaşı da çok güzel. İnce dok doku, dokulu mu diyor, dönülüyor. Bilmiyorum. Ama altına bir atlet giyersiniz. Oh ne güzel. Tam böyle ilkbaharlık yazlık bence. Bir tane bu renkten aldım. Bir tane de açık kahverengi, krem rengi aldım. Bunlar da ucuzluktandı. Tanesi, tanesi üç liraydı. İki tane ondan aldım. Bu kadar. Ha bir de Melis'e bez aldım. Ama onu göstermesem de olur. <laughs> Ha? Pampers bez aldım. Oku bakalım anne için. Sen bunu kijk eens. Kijk eens, Melis. Is lekker zacht, yumuşak.
Is deze niet mooi?
Görüyor musunuz az önce ne fark ettim? Bunların ikisi de aynı beden herhalde. İkisi de otuz dört aldım. Ama şu alttaki daha büyük ve daha uzun. Görüyor musunuz? Azıcık. Çok fark etmiyor da.
Bak bunu tam şuradan şuraya koyduğumda bak görüyor musunuz? Tam üst üste. Bak fark var. Akşam yemeğimizi oturduk. Akşam yemeği için patates püresi, brokoli, e, renkli biber, bir de soslu kıyma yaptım. Soslu da Endonezya sosu. E, rendang diyorlar. Kuşbaşı ette yapılıyor. Ama biz kıymayla sevdiğimiz için kıymayla yapıyoruz. Gayet de güzel oluyor. Hoş oluyor. Melis için de şey yaptım. E, böyle karıştırdım. Patates püresiyle daha kolay yesin diye. Hoşuna mı gitti? İlk defa yiyorsun. Afiyet olsun bebek.
Cici.
Cici yapıyoruz, cici.
Cici yapıyor anne.
Cici. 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 Yüzüne krem süreceğiz daha bebek. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere. Bye bye. Muah. Muah. Çok öpüyorum de. Muah.
<laughs> Yerim seni.